Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü sohbetimiz mesler üzerine mes etme babı. Tabi bununla ilgili evvela hadis-i şerif. Anil Mughire ibn Şu'bete radıyallahu anhu kal Kuntu ma'an Nebi sallallahu aleyhi ve selleme fi seferin fehveytu lienzi'a huffeyhi fekal da'huma fe inni edhaltuhuma tahireteyni femesaha aleyhima. Muttefakun aleyhi hadis. Mughire bin Şube, Allah ondan razı olsun, şöyle anlatıyor, diyor ki bir sefer sırasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraberdim. Abdest alırken meslerini çıkarmaya davrandığımda şöyle buyurdum. Onları bırak, yani çıkarma. Çünkü onların temiz oldukları halde giymiştim. Sonra da onların üzerine mesetti. Evet. Demek ki yani daha önce abdest almış ve o abdest üzerine ayaklarını güzelce yıkamış, giymiş. Sadece ne yapmış o seferde? Mesin üzerine mes etmiş, meslerini çıkarmamıştır. Hadisten çıkarılan hükümler, yani hadis hem yolculuk esnasında mesler üzerine meshetmek caiz olduğunu ve hazarda olduğunda da zaten bu hadis buna, yani bunu tespit ediyor. Diyor ki yani hazarda olduğu zaman ikamet edilen yerde mesler üzerine meshetmek ise birçok başka hadisle bu sabit edilmiştir, olmuştur. Sahabenin hepsi bu görüştedirler. Yani mukim bir insan mest eder ve seferde olan da mestin üzerine meshetmesi nedir? Caizdir. Evet. Sahabe bu konuda hiç ihtilaf etmemiştir. İcma, yani sahabenin icmaı böyledir. Fakat hariciler, imameyn ve bazı şia alimleri kesinlikle mesh caiz değildir. Delillerini ayette getirmişler. Hani ayette Allah Celle Celaluhu, ey iman edenler, namaz kılmaya kalktığınız zaman yüzlerinizi dirseklerinize kadar ellerinizi yıkayın, başlarınızı mesh edip topuklara kadar ayaklarınızı yıkayın. Goya burada mesh üzerine mesh yoktur. Bunu delil getirmişler. Tabii ki şimdi bunların yani bu delili kesinlikle delil değildir. Bunlar kendi yani görüşlerine bu ayeti ne yapmışlar? Çekmişler.
Ayetlerin en büyük tefsiri ve izahı nedir? Efendimizin ekvali ve ef'alidir. Yani mütevatir hadislerdir. Dolayısıyla meslerle ilgili mütevatir hadisler öyle çok ki, yani o hadislerin hepsi evet bu ayetin izahıdır. Bu ayet onların anladığı gibi değildir. Dolayısıyla bu yani onlar abdest ayetini kendi görüşlerini destekleyecek şekilde ne yapmışlar? Delil olarak getirmişler. Abdest ayeti Mureysi gazvesinde inmiştir. Bu ayet Mureysi gazvesinde inmiştir. Oysa Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mureysi'den sonraki tarihte meydana gelen Tebuk gazvesinden yapılması etmiştir. Yani alakası yok. Mesela bu bir kaidedir. Bir sonraki ayet bir önceki ayeti hükmünü nasıl edebilir. Ama bir önceki ayet bir sonraki ayeti nasıl etmez. Yani bu abdestle ilgili ayet ne zaman yani inmiştir? Mureysi evet gazvesinde inmiştir. Peygamberimiz ne zaman meshetmiştir? Evet, Tebuk gazvesinde. Yani çok daha çok çok sonra. Dolayısıyla işte bu hadise, bu olay onların o izahlarını, o görüşlerini ne yapıyor? İptal ediyor ve onların yani anlattıkları, anlattıkları gibi değildir. Dolayısıyla sahabenin hem söz hem fiillerini bu görüşlerine delil göstermelerine gelince onların böyle yaptıklarına dair hiçbir haber doğru değildir. Yani kim? Hariciler, İmameyn ve Şialar. Evet. Çünkü sahabe ittifaken bu şekilde ne yapmışlar? İcma etmişler. Abdullah bin Mübarek diyor ki sahabe arasında zerre kadar bir ihtilaf yoktur. Bütün sahabe bu şekilde bu mes meselesini kabul etmişler. Demişler ki bu mesih evet Tebük'te olmuştur. Yani bu ayet ise ta Mureysi gazvesinde olmuştur. Arada çok büyük bir fark vardır. Evet. Ehl-i sünnet alimleri ise evet mesler üzerine mes kabul etmeye çok önem verdikleri ve bunu sünni olanlar ile bid'atçileri birbirinden ayıran en büyük bir kriterdir. Kriter kabul, ettik, kabul ettiklerini görmekteyiz. Hatta ehl-i sünnet bu hususu itikad konularına dahil etmiştir. Ne demek? Yani mest meselesi İtikadi bir meseledir. Bu mesli, meslin üzerine mes kabul etmeyen kişiler yani dinden çıkabilir, kafir olabilir. Hatta mesela İmam-ı Azam'ın bir görüşü var. İmam-ı Azam diyor ki, bak ne diyor? Ebu Hanife Hazretleri şöyle demiştir. Meshi ancak meshi ancak hakkında güneş güneş ışığı gibi deliller bana ulaştığında kabul ettim. Bir başka sözünde de şöyle diyor İmam-ı Azam. Mesler üzerine meshi kabul etmeyenin kafir olmasından korkarım. Çünkü bu hususta varit olan haberler tevatirdir. Tevatiri inkar etmek, yani mütevatir olan bir hadisi inkar etmek dinden çıkar. Hadis aynı zamanda meslerle mes etmenin şartları hakkında da delil kabul etmiştir bu hadis. Alimler, ehl-i sünnet mes üzerine mes edebilmesi için bu hadisten çıkaran, çıkarmış oldukları şu iki şart ileri sürmüşler. Birinci şart nedir? Mesleri ayakları tam olarak temiz temizken giymek. Yani ayakları tam yıkamadan bir adam mesli giyemez. Bu bir. İkinci şart nedir? İkinci şart mesleri ayakları ve topukları örtmesi ve suyun içeriği nüfuz etmemesi. İki şart. Yani bu da iki şey var. Bir, topuklara kadar mes ne yapacak? Ayağı kaplayacak. Yani örtecek. İkincisi öyle bir mes ki, öyle bir mes olacak ki asla içeri su çekmeyecek. Bu iki şart olmazsa kesinlikle evet o mesi mesi değildir. Ve dolayısıyla o mes üzerine mes yapılmaz. Cumhur evet meslerin namaz kılabilecek şekilde olacak. Yani topukları yüksek olursa, kaba olursa o mes mes olmaz. Yani adam mesela namaz kılarken kılabilecek bir giyim olacak. Mesela diyelim ki çok topuklu olursa onunla namaz kılınmaz ve zor olur. İmam Cumhur böyle diyor. İmam Hanefiler ne diyorlar? Hanefilere göre ise evet kişi topuk kemiklerine kadar ayaklarını yıkadıktan sonra mes giyebilir. Yoksa o mes giyse de topuklara kadar eğer ayağını yıkamazsa mes giyse de o mes üzerine mesi olmaz. Onun abdesti caiz değildir. Cenab-ı Hak bu hadisleri okuyup hakkıyla anlayıp yaşayıp tebliğ eden müminlerden eylesin bizleri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şey, evet hadisi böyledi ve bununla ilgili daha mesle ilgili çok hadisler vardır. İnşallah birkaç daha birkaç ders daha meslerle ilgili hadisleri devam edeceğiz.
Üstadımız da yine yirmi altıncı Lam'anın İhtiyar, İhtiyarlar Risalesindeki altıncı mertebe-i Nuriye-i Hasbiye'den evet devam ediyoruz. Üstadımız diyor ki mufarakat-ı umumiye hengamında olan harbi dünyadan haber veren ahiri zaman hadisatı içinde mufarakat-ı hususiyemi ihtar eden ihtiyarlık. Evet, şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda çok insan telef edildi. Yani üstadımız diyor ki Birinci Dünya Savaşı'na giren ihtiyardır. Ve aynı zamanda diyor ki o ihtiyar ediyor ki benim ihtiyarlığım da evet bana mufarakatı, yani ayrılmayı, dökülmeyi bana ihsas ettiriyor ve onu bana bildiriyor. Ve ahiri ömrümde bir hassasiyeti farika, evet fevkalade ile fıtratımdaki cemalperestlik ve güzel sevdası ve güzellik sevdası ve kemalata meftuniyet hisleri inkişaf ettikleri bir zamanda. Şimdi mesela evet insan gençken insan gençliği fıtratan sever. Gençlik gözüyle dünya gençtir. Gençlik gözüyle her şey gençtir. Her şey güzeldir. İnsan ihtiyar olduğu zaman insanın gözünde her şey ihtiyar gibi görünüyor ve o ihtiyarlık insanı büyük bir elem altına alır, tesir eder ve dolayısıyla o ihtiyarlık da aynı zamanda yani mufarakatın, ayrılmanın en büyük delili olarak kabul edilmiştir. Daimi tahribatçı olan, daimi tahribatçı olan zeval ve fena ve mütemadi tefrik edici olan mevt ve adem. Şimdi mesela insan ihtiyar olduğu zaman bakıyor ki her gün bir arkadaşı gidiyor. Her gün birileri gidiyor. Her gün birileri girdiği zaman o zaman sıra bana gelir, ben de gidiyorum. Yani o ölüm, o ölümler insanın dünyadaki güzelliklerini, zevklerini tamamen ne yapıyor? Kırıyor. Ve o yani haşmetini ne yapıyor? Yani inkıtağa uğratıyor. Dehşetli bir surette bu güzel dünyayı, dünya hani güzeldi ya gençlik gözüyle, bu güzel dünyayı ve bu güzel mahlukatı evet hırpaladığını ihtiyarlık evet ne yapıyor? Hırpalıyor. Yani her mahluk kendi yerinde durmuyor. Bir taraftan geliyor, bir taraftan gidiyor. Parça parça edip güzelliklerini bozduğunu fevkalade bir şuur ve teessürle gördüm. Mesela biz de her sene yaşıyoruz. Mesela bakıyorsun ki bahar geldiği zaman ne kadar ölü sinek dahi varsa, ne kadar ölü böcek dahi varsa adeta hepsi diriliyor.
Ama sonbahar geldiği zaman, kış geldiği zaman adeta her şey ölüme terk ediliyor. Dolayısıyla zaten insan bunu her sene bir sefer yaşıyor. Bu da insan fıtrat itibariyle evet bunu arzu etmiyor ve bundan dolayı üzülüyor. Üstadımız da diyor ki baktım ki kainattaki bütün mahlukatı böyle görünce benim ihtiyarlığım da aynen dünyadaki mahlukatın evet mufarakatı gibi sanki ben de işte ayrılıyorum, bunu bana bildiriyor. Fıtratımdaki aşk-ı mecazi, fıtratımdaki mecazi bir aşk bu hale karşı şiddetli gayalan ve isyan ettiği zamanda bir medarı teselli bulmak için yine ben evet teselliye kendimi muhtaç gördüm ve dedim ki keşke bir şey olsaydı ben de onunla teselli bulsaydım. Yine bu ayeti hasbiyeye müracaat ettim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ayetine müracaat ettim. Dedi ki hasbunallahu ve ni'mel vekil ayeti beni bende Sure-i Nur'daki, beni benden Sure-i Nur'daki, beni oku ve dikkatle manama bak. Evet, hasbunallahu ve ni'mel vekil dedi ki beni oku ve dikkatle benim manemi mutala et. Benim ne dediğimi sana onu anla. Ben de Sure-i Nur'daki şu ayeti okudum. Allahu nurus semavati vel ard. Evet, Allah yerin ve göğün nurudur. İlahirihi ayetinin rasta, evet, rasathanesine girip adeta Allah nur semavati vel ard bir rasathanedir. Diyor ki ben de bu ayetin rasathanesine girdim. İmanın dürbünüyle yine bu ayeti hasbiyenin imanın dürbünüyle hasbunallah ve ni'mel vekil ayetini bu ayette mutala ettim. En uzak tabakalarına, yani bu ayetin en uzak manalarına baktım. Bu mirsatta, yani bu ayette o ayetin manasına baktım. Ve şuuru imani hurdebini ile en ince esrarına baktım, gördüm. Evet, diyor ki iman, imanı bir şuurla diyor ki adeta bir dürbün gözüyle baktım ve o en ince manaları bu ayetin içinde o ayetin manasını gördüm ve tefekkür ettim. Nasıl ki ayneler, şişeler, şeffaf şeyler, hatta kabarcıklar güneş ziyasını, güneşin ışığını, gizli ve çeşit çeşit cemal, cemalini ve o ziyanın elvanı seb'ası ve o güneşin yedi rengini denilen yedi renginin muten, mütenevvi güzelliklerini gösteriyorlar. Yani her bir ayna, her bir parıltı güneşin ışığını ve güneşin yedi rengini ne yapıyor? Gösteriyor. Ve teceddüd ve taharruklarıyla hareketleriyle ve ayrı ayrı kabiliyetleriyle ve ve inkisaratlarıyla o cemal ve güzellikleri tazeleştiriyorlar. Adeta bir kabarcık Allah, yani Allah'ın güneşinin ziyasını ve rengini gösteriyor. O sönüyor, arkasından bir kabarcık geliyor, o da aynı öyle yapıyor. O aynı vazifeyi görüyor. Ve inkisaratlarıyla güneşin ve ziyasının ve elvan-ı sebasının gizli güzelliklerini güzel izhar ediyorlar. Adeta her birisi geliyor, diğerini aratmayacak şekilde aynı ne yapıyor? O aynadarlığı yapıyor. Aynen öyle de Şems-i Ezel ve Ebed olan Cemil-i Zülcelal'ın cemali kutsisine, Ezel ve Ebed Sultan olan Allah'ın o cemal ve cemalin cemali, cemali ve nihayetsiz güzel Esma-i Hüsnasının, evet Allah'ın o sonsuz güzel esmalarının sermedi, ebedi güzelliklerine ayna, aynadarlık edip cilvelerinin tazelenmesi için her şey esmaya bir aynadır ama bazı şeyler de o esmanın aynadarlığını yaparken ebedi bir aynadarlık yapıyorlar. Bu güzel masum masnular, bu tatlı mahluklar, bu güzel sanat sahipleri mahluklar ve bu cemalli mevcudat, her bir varlık kendine has bir güzelliği vardır. Her mahlukun güzelliği Cenab-ı Hakk'ın esmanın güzelliğinden meydana geliyor. Allah Allah. Ne anladık? Her şey fani olduğu gibi her mahlukun güzelliği de Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'ya bağlıdır. Yani ona aittir. Demek ki hiçbir mahlukun güzeli, güzelliği kendine ait değildir. Her mahlukun güzelliği Cenab-ı Hakk'ın esmanın güzelliğine aittir. Ondan geliyor. Hiç durmayarak, yani hiç durmayarak bu mahlukat, evet bu ayneler hiç durmayarak gelip gidiyorlar. Bir taraftan geliyorlar, bir taraftan gidiyorlar. Mesele nedir? Mesele her bir mahluk kendi kabiliyeti kadar, kendi güzelliği kadar esmayı ne yapıyor? Esmaya aynadarlık yapıyor ve gidiyor. Kendilerinde görünen güzellikler ve cemaller kendilerinin malı olmadığını bizatihi gördüm ve tefekkür ettim. Belki tezahür etmek isteyen sermedi, ebedi ve mukaddes bir cemalin ve daimi tecelli eden ve görünmek isteyen mücerred ve münezzeh bir hüsnün işaretleri ve alametleri ve lamaları ve cilveleri olduğunun pek çok kuvvetli delilleri Risale-i Nur'da tafsilen izah edilmiş. Burada o burhanlardan, o delillerden üç tanesi kısaca gayet makbu, makul bir surette zikredilmiştir.
Diye beyan, beyana başlar. Bu risaleyi, bu evet altıncı mertebe-i Nuriye Hasbiye'nin risalesinde gören her bir zevki selim, yani her müminin bir zevki selimi vardır, bir güzel zevki vardır. Her bir zevki selime sahip olan bir mümin ashab-ı hayratta kalmakla beraber kendilerinin istifadelerinden başka her mümin kendi nazarıyla bu derse bakıp ve kendi kabiliyeti kadar istifade etmesi, gayrılarının da istifadelerine çalışmayı, başkalarına da evet bu dersin onlara da faydalı olmayı lazım buluyor, buluyor, buluyorlar. Hususen ikinci burhanda beş nokta beyan ediliyor. Aklı çürük, kalbi bozuk olmayan herhalde takdir eder, tahsin eder, tasvip ile maşallah fetebarikallah diyecektir. Fakir, hakir görülen, fakir, hakir görülen vücudunu taali ettirecek. Fesubhanallah. Demek ki hiçbir mahluk hakir ve fakir görülen de görme. Neden? Çünkü hiçbir mahluk, hiçbir mevcut yoktur ki Cenab-ı Hakk'ın esmasına aynadarlık yapmasın. Her bir mahluk kendi güzelliği ve kabiliyeti nispetinde esmanın güzelliğini ne yapıyor? Aynadarlık ediyor. Demek vazife odur. Harika bir mucize olduğunu derk ve tasdik edecektir bu izaha. Cenab-ı Hak bu izahtan istifade eden müminlerden eylesin ve bu izah üzerine Cenab-ı Hak imanımızı kemala erdirsin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.